Görele Belediye Başkanı adayı belli oldu gibilerine haber yaptı. Tabii küçük ilçede yaşadığımız için bu ister istemez duyuldu ve yayıldı.
Hı hı.
Ya benim öyle bir hayalim var mıydı? Evet vardı.
Hı hı.
Hala da var. Ama tabii buna ben tek başıma karar vermeyeceğim. Süreç götürecek oraya.
Hı hı.
Bakalım, bekliyoruz yani, kısmet diyeceğiz.
Ama hedefinizde belediye başkanlığı var.
Tabii ki hedefimde belediye başkanlığı var. Ee, hatta ve hatta bununla ilgili önceki dönem belediye başkanı Tolga Erener'le e, bir masada otururken bayağı bir iddialaşmıştık.
Hı hı.
Şöyle bir şey oldu. E, genel seçimde mevcut Cumhurbaşkanımız kazanırsa dedi karşıma çıkma.
Hı hı.
Ama sizin adayınız kazanırsa ben çıkmayacağım demişti. E şimdi ben çıkacağım ama büyük ihtimalle <laughs> o yok yani. <laughs> Öyle bir durumda var yani.
Evet, bu durumda siz aday olacaksınız.
Yani düşünüyorum, kesin olmamakla beraber beş Kasım'da kurultay delegemiz var.
Hı hı. Hı hı.
E, kurultay delegesinden sonra bir an önce karar vereceğim. Bu olumlu da olabilir, olumsuz da, ama bu tek başına verebilecek olduğum bir karar değil.
Tabii, muhakkak.